Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere sihirli masamızı tanıtacağım. Masamızın eni doksan santimetre, kapalı hali iki yüz santimetre, ilk açıldığında iki yüz kırk santimetre, ikinci açıldığında ise iki yüz seksen santimetre uzunluğa ulaşıyor. Kapalı haldeki masamıza sekiz adet sandalye rahat sığmaktadır. Tamamen açıldığında on beş kişi ve daha fazlası sığabilmektedir. Masamızın ayakları metal, üst kısmı ise mermer desenli kaplamadır. Sandalyelerimiz ahşap sandalye olup, kumaş rengi istediğiniz renk yapılabilir. Ayrıca masanın üst deseni için ise desen kataloğumuz mevcuttur.